Merhaba arkadaşlar, bu akşam böbrek kavurma yapıyorum soğanlı. Ben biraz zeytinyağı, biraz tereyağı tavaya aldım, güzel erittim. Daha sonra temizleyip yıkadığım böbreklerimi de içine attım. Şimdi bunu suyunu çekene kadar pişireceğim. Böbreklerimiz kızardığında ben bir tane soğan doğradım içine. İster jülyen doğrayın, ister yemeklik iri iri doğrayın, size kalmış. İçine atıyorum böyle. Bir güzel ikisini beraber kavuracağım. Daha sonra ben çok az bir tuz attım üstüne. Ayrıca tat versin diye kekik attım. Kekiği siz tercih ettiğiniz kadar atabilirsiniz. Bir güzel böyle kavuracağım. Evet, böbreğimiz pişmiştir. Ben dana böbrekten yaptım. Ama siz de kuzu böbrekten de yapabilirsiniz. Öyle de çok güzel olur. Herkese afiyet olsun.